Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Ben seni seçtim, tahminin doğru. Yasla başını hadi degajeme doğru.
Magazin yerli devam edecek.
Aşka atılan imza.
Gene izleyici.
Efsane kaldığı yerden devam ediyor.
Mavi mavi masmavi aramız kalsın. Sen doğru, ben bayağı yanlış.
İbrahim, sen yaştan dolayı sokağa çıkabiliyor musun? Allah cezanı verecek.
İstersen
Ayrılsak da mutluluk. Mavişim mavilendim kapına giydim.
Geceler yar yar.
Sen etekten Allah Allah. Sarışsan Gelen çifteye bak, vay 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 vay.
Tabii tabii kim seviyor belli. Düşman da olsan benimle oyna. Yastık sürmek ister.
İbo Show.
Yeni sezonu ya yakında Sinema Yerli T V'de.
İçimden geldi.
Sensiz olmaz.
Canlı Magazin Yerli.
O zaman Obsesyon.
Canlı Magazin Yerli.
Bir kutudan beş bardak soğuk demleme kahve. Obsesso Şaf Konsantre.
Obsesso. Önce bize, sonra okula. Çocukların çok sevdiği Faber-Castell markalı ürünler, anne babaların çok seveceği fiyatlarla BİM'de.
Duru duş sabunu. Sabunun temizliği, duş jelinin mis gibi kokusuyla bir arada. Daha çok koku ve köpükle yenilendi. Bir paketi dört duş jeli kadar kullanım sağlıyor. Duru duş sabunu. Dupduru temizlik, mis gibi koku.
Altı saniyelik reklam mı? Biz abarttık ama sosunu abarttık.
Canlı Magazin Yerli.
yüz T L'lik indirim fırsatlarını gördüğün gibi girdin yemek sepetine. Tam söyleyeceksin oğlum. Baba hamburger. Hamburgerde de yüz T L'lik indirim aklına geliyor. Bu bir reklam. Hepsi de oyuncu. Söyle tavuğu. yüz T L indirimi defalarca kullan, istediğini söyle.
Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
E o zaman beş tane reklam. Yok artık. Sadece bakma.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde
Canlı magazin yerli.
Üstelik ayda milyonlarca kişi güvenip teklif alıyor. Senin emektarı ısıtacağız ya baba.
Bu çocuk o kahveye döker.
Okula dönüş heyecanı Teknosa'da güzel. H P on beş S Ryzen beş işlemcili notebook on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Teknoloji Önce bize, sonra okula. Çocukların çok sevdiği okul ürünleri anne babaların çok seveceği fiyatlarla BİM'de.
Bir şey seviyorsan bilirsin. Bazen lezzeti yeter kendini anlatmaya. Yoğun baharatıyla o çıtır çıtır üçgen cips. Türkiye'nin en sevileni var ya, lezzet deyince dibine kadar.
Evet. Aşka çok yakışıyor değil mi? Değil. Değil Diamond.